Şimdi gelelim havanın gündemine. Özellikle Ankara'da yaşayanlar güne sürpriz bir şekilde uyandı demiştik az önce de. Tablo bu. Hem Ankara hem de Antalya'da kar yağışları var. Ankara şehir merkezinde değil. Ankara'nın daha çok yüksek kesimlerinde e, sabahın ilk saatlerinde etkili bir kar yağışı vardı. O kar yağışıyla birlikte araçların üzerinde ve çatıların üzeri beyaza büründü. E, çok etkili olduğunu söylemek aslında mümkün değil. Anlık bir yağış geçişi söz konusuydu. Ama Ankaralılar güne soğuk bir havada başlıyor. Sıcaklıklar iki üç dereceye kadar düşmüş durumda. Ankara'da tablo bu. E, merkezden daha çok daha çok yüksek ilçelerde tablo buydu. Ankara, Antalya'ya baktığımızda tabii ki Antalya'nın kent merkezi içinde bir kar yağışından bahsedemeyiz ama Antalya'nın yüksek noktalarında etkili bir kar yağışı ve tipi vardı. Rüzgarın da etkisiyle birlikte e, Alacabel bölgesi rakım bin sekiz yüz yirmi beş rakımlı Alacabel mevkiinde bu kar yağışı daha çok etkili oldu. E, kar küreme, kar küreme araçları, karayollarına ait araçlar yolları açık tutabilmek için de yoğun bir çaba harcadı. Seferberlik içerisindeydi. Antalya ve Ankara e, takvimler on Nisan'ı gösterirken artık biz baharı beklerken, bırakın baharı, yaz ne zaman gelecek diye konuşurken karşılaştığımız iki tablo. E, Ankara'da birkaç gün daha bu soğuklar devam edecek ama yeni hafta ile birlikte tüm Türkiye'de havaların ısınacağını da söyleyelim.